Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açacağım. Bunu ben yapmadım arkadaşlar. Ayşe ablam yaptı. Ona da sesleniyorum. Çok teşekkürler. Şimdi açalım. Burada arkadaşlar aç yazıyor. Buradan açacağız galiba. Ay, ters açıyorum. Böyle mor kaplamış simle. Şurada bir şey var pembe. Arkadaşlar çok tatlış Barbie. Ve şeyleri de çok tatlı bir renk. Kameradan çok görünmüyor ama çok tatlış bir Barbie arkadaşlar böyle. De, ay ay bir şey. Ne? Arkadaşlar çok güzel. Oje arkadaşlar. Mükemmel. Çok teşekkürler. Böyle bir ojemiz var. Bu da böyle. Arkadaşlar burada böyle kağıt var. Bunu en son okuyacağım. O yüzden o zaman yani. <laughs> Ay. Burada böyle böyle yapıştırıyoruz. Böyle araba. Arkadaşlar ay iki tane şöyle tatlış küpe pembe. Dört tane çıt toka. Ay bu da dur. Şunlar kahkülümü tutmak için şu an topladım. Evet, böyle şeyler var. Şimdi notu okuyalım. Çok güzel ses. Ay. Sakarlığımı görüyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın Ceyda. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 10 like'tan fazla gelirse Hala ablamın yaptığı LOL paketini açacağız. 10 like'tan fazla gelirse tabii. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar da. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, kıvırcık kalın. Hoşçakalın.